Kankalar herkese selamlar. Şimdi ben Tayland'dan çıkmak üzereyim. Siz bu videoyu izlerken bir önceki Koh Phangan Adası'ndaki Full Moon Party'yi izliyor olacaksınız. Bu videoda Koh Phangan Adası'ndan ben Don Song feribotuna geldim. Oradan Hat Yai diye Malezya'ya yakın bir şehre geldim. Vizem bitmek üzere olduğu için Tayland'da 2 günüm kaldı. Ya 2000 baht verip Tayland'da uzatacaktım, yani 1000 TL, ya da ücretsiz bir şekilde 600 kilometrelik yaklaşık bir yolculuk yapıp Hat Yai'ye gelip oradan Malezya'nın sınır kapısı olan Odasa sınır kapısı var. Oradan içeri gireceğim şimdi yürüyerek, hep beraber izleriz. Buradan ne kadar duracağımı hiç bilmiyorum. Malezya'da çok pahalı bir ülke. Oradaki durumlarım, gelişmelerim tamamen onlar karar verecek. Ben Workaway aldım. Orada gönüllü bir iş bulabilirsem 1-2 hafta veya 3 hafta takılmak istiyorum. Sonradan tekrardan ben Bangkok'a geleceğim. Chiang Mai tarafında, Pai tarafında efsane yerler var. Bu videoda böyle bir video olsun. Yürüyerek sınır kapısı nasıl geçilir? Hem onu görelim beraber. Hem de Malezya'da birkaç yer görelim. Ondan sonra tekrardan Tayland'a dönelim. Otostopta tanıştım.
Merhaba.
Merhaba. Yarı Türkçe biliyor kanka. <laughs>
Biraz Türkçe biliyorum.
Merhaba. Ne?
Ricardo.
Ricardo. Name Ricardo. Ricardo. Biraz Türkçe biliyorum.
Biraz Türkçe. Ha.
<laughs>
Benim adım Ricardo.
Benim adım Ricardo diyor kanka. Güzel bir çocuk. Arabada tanıştık. Şimdi Sadao sınır kapısı bakın tam şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Etrafı böyle birçok işletme var. Ben biraz ekmek, çikolatalı ekmek, yine ekmek, 3 tane farklı ekmek aldım. Yanımda benim fıstık ezmem var. Çünkü Malezya dediğim gibi aşırı pahalı bir ülke. Onun için kendimi korumaya almam lazım. Şöyle anlatayım nasıl pahalı. Yani bizim 1 TL'miz bunların 0.22 kuruşu. Var. Arada 8 kat fark var. Ondan dolayı ben alışverişlerimi yaptım. Şimdi sınır kapısından geçeceğiz. Yürüyerek benim dünyanın etrafında diye bir arkadaşlarım var. Onların da YouTube kanalını bırakırım aşağı. Onlardan gördüm ben bunu. Çok sağ olsunlar. Her zaman yazdım, cevap verdiler. Anlattılar hiç erinmeden. Şimdi onların sayesinde ülke değişeceğim. O da şimdi kendine ucuz bir şeyler bakıyor. Rice?
Yes, rice.
How much?
40. 40 baht.
40 baht.
Yeah.
Okay.
1 kilo 40 baht.
Videolardan tecrübeli olduğum için kanka nereye gideceğimi biliyorum. Yoksa var ya burada derdimi anlatana kadar atla karayı seçerdik. Şimdi şu gördüğünüz bina, Tayland'dan çıkış yapacağız buradan. Sonra abi büyük ihtimal şöyle gideceğiz. Sonra Malezya'ya giriş yapacağız. Burada video çektirmiyorlar. Kapat derlerse kapatacağım. Çıkınca anlatmaya devam ederim. Hey. <laughs> O da çekim yapıyor. Kanka yollarda güzel insanlarla karşılaşıyorsun ya, ne bileyim. Vallahi otobüs motobüs kullanmaya hiç gerek yok. O tam evsiz modeli takılıyor kanka. O hostel mostel hiçbir şey kullanmıyor. Direkt hamakta yatıyor. Aslında benim Türkiye'de yaptığım işi yapıyor. Ama ben daha ısınma turlarını yeni attığım için ona biraz açık konuşayım, cesaret edemedim. Benim bir de önümde yaklaşık 40 milyarlık bir çekim ekipmanı var. O da korkutuyor beni. Onun için cesaret edemedim ama ilerleyen seviyelerde niyetim benim de böyle gezmek. Malezya zaten dediğim gibi çok pahalı. Bana göre çok pahalı. Başkasına göre olmayabilir. Onun için elimden geldiği kadar evsiz gibi takılacağım. Bakalım neler olacak. Direkt çıkış damgasını vurdular. Biraz da güler yüzlü ve sohbetimi iyi tuttum. Şimdi asıl mesele girişte. Bizi Türkleri gri listede olduğumuz için almama ihtimalleri çok yüksek. Çünkü artık ülkelerde mülteci olarak her an kaçabilecek potansiyelde insan. Onun için ben hemen YouTube'u, Instagram'ı, mesleğimi falan vesaire hemen öne sürüyorum. Diyorum ki işte Asya Food Tour diyorum. Ondan sonra One Years Go to Turkey TV programları falan diye söylüyorum ki anlatıyorum onlara. <laughs> Onlar da işte sıcak baktığı kadar olaylara. Ondan sonrasını bakacağız. Hey bro, Malezya. Şimdi şöyle gidiyoruz. Her ülkelerin böyle bir Arap noktası var. Şu an ne Tayland'dayız ne Malezya'dayız. Eğer almazlarsa benim için büyük sıkıntı. Çünkü 2 gün vizem kaldı. Yani hemen bir uçak bileti bulup oradan tekrar şansımı Bangkok'ta ücretli olarak deneyeceğim. Umarım bunlara gerek kalmaz. Çünkü bunlar beni bayağı uğraştırır. Ve yaklaşık 15 hatta bir aylık benim konaklama, yeme, içme paramı elimden alır. Bunlar da benim için hiç hoş şeyler olmaz. Malezya'da biraz para kazanmayı deneyeceğim. Sorun çıkartmadan polislerle. Eğer başarabilirsem ne mutlu bana. Çünkü para birimleri aşırı değerli. Benim çok iyi bir derecede seyahatlerimde katkı olur. Bakalım.
Evet dostlar, ben sorunsuz bir şekilde Malezya'ya geçtim kanka. Geliyorlar. Dediğim gibi bu olayları anlattım. Kendinizi güzel ifade edip insanları güler yüzlü, ilk önce işlemden önce bir hal hatır sorması bile insanları mutlu ediyor. Bana bir problem yaratmadılar. Direkt okey dediler. Çat 90 günü bastılar. Geçti Malezya biz Türklere 90 gün veriyor kankacığım, dolu dolu. Tabi 90 gün <laughs> bizim gibi fakirsen geçirebilecek paran varsa 90 gün. Onun dışında bu ülkenin %80'i kanka Müslüman. Asya ülkelerinin arasında en çok Müslüman olan ve Müslümanlığı barındıran tek ülke. Yani her yer pazarlar, ıvırlar, zıvırlar, her yerde Müslümanlar var. Burada hangi ırklar çok vardı? İzlediğim kadarıyla söyleyeyim size. Hintliler vardı çok, Hindistanlılar. Malaylar var, buranın kendi halkı. Bir de yanlış olmasın, Tayland halkı da çok var. Onun dışında başka halklar varsa bilmiyorum. Buranın büyüklüğü, Malezya'nın büyüklüğü Türkiye'nin %60'ı mı? Öyle bir şey olması lazım kanka. %60. Onun dışında şu an bildiğim pek bir şey yok. Öğrendikçe aktarırım. Biz akşama düştük. Büyük ihtimal otostop deneyeceğiz. Bir ormanda, hamaklarda yatacağız diye tahmin ediyorum. Çünkü benim buradan Kuala Lumpur, yani buranın merkezine, şehir merkezine gitmem hiç yoksa 35-40 kilometre. Araba bulabilirsem giderim. Bulamazsam videoya yarın devam ederiz. Valla ben öyle haritaya bakmadan kafadan söylemişim 30 kilometre diye. Ama 434 kilometreymiş kanka. Şu an sınır kapısından şehir merkezine, ülkenin merkezine Kuala Lumpur'a gitmek bugün hep yaş bu işler de. Bakalım neler yapacağız yani. İlk defa bu arada ben bir kendi ülkemden hariç bir ülkede dışarıda kalacağım. Tek korkum yağmur ülkesi bura. Bir bastırırsa benim için büyük problemler yaratır. Biz şimdi bir cami bulduk. O camide bu akşam konaklamaya çalışacağız. Bakalım yani o da olursa. Tabii şu namazın bitmesini bekliyoruz kanka. Ondan sonra hocayla bir konuşacağız.
Şu an oturduk. Onu bekliyoruz. Bakalım. İnşallah problem olmaz. Fazla da rahatsız etmek istemiyorum. Allah'ın evi her zaman bütün kullarına açıktır. Bak şimdi bize yemek verdiler. Sağ olsunlar. Müslüman da olsa bura Asya mutfağı hep acılı. Makarna verdiler. Kaşık vermediler, çatal vermediler. Ona bakacağım şimdi. İmamla konuştuk. Bu akşamlık konaklamamız için bize izin verdi. Şimdi şurada bir yer varmış. Geçin orada yatın dedi. Gerisi bir şey dediyse de anlamadım. İngilizce iyi biliyor Malezya halkı. Kendi ana dili gibi. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
<laughs> Şimdi biz işte verdikleri yemeği yiyeceğiz kanka. Bu akşam buradayız. Yani olayı bundan ibaret. Sağ olsunlar sıcak yüzlerde herhangi bir geri çevirme veya işte siz burada ne yapıyorsunuz gibi kimse konuşmadı da. Bizi dışarıda yatın dedi. Ben rica ettim içeride yatabilir miyiz diye. Şimdi bizi böyle bir yere getirdi. Burada uyuyun dedi. Uyuyacağımız kısım herhalde kadınların kısmı ama hoca burayı gösterdi. Yani eğer bir problem olacak olsa göstermezdi sanırım. Kısık sesle konuşmamın sebebi yan tarafta namaz kılanlar var. Bizim uykumuzu geçireceğimiz yer böyle. Kankalar camiden kovdular bizi. İmam kovmadı bu arada bizi. İmamın cemaatinden biri kovdu. Dedim ki Müslüm diyorum. Ne diyor Müslüm diyor, dövmem var diyor, küpem var diyor. Çık dışarı dedi ana. Üstümüze üstümüze geldi. Camiden kovaladı bizi. Garip yani, ben bunu gerçekten üzüldüm yani. Bu Allah'ın evine sığmış herhangi bir insan olabilir. Müslüman olabilir, Hristiyan olabilir, Yahudi olabilir, fark etmez abi. Sen yani üzüldüm. Gerçekten üzüldüm yani. Ya kalıp kalmamak çok önemli değil kanka yani. Bugün bir yerde yatarız biz. Ama yani bir insanın bir insana böyle davranması gerçekten benim kınadım yani. Üzülerek kınadım. Ne diyeyim? Geldik. Oradan kovulduk. Garip bir şekilde. Hayatımda da ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Neyse. İkinci camiye geldik. Buranın imamıyla konuştuk. Adam sağ olsun burası dedi Allah'ın evi dedi. Gelin dedi. Yiyecekler verdi yine. Ondan sonra içecek soğuk su ayarladı. Bize şurada havalandırmayı çalıştırdı. Yeri yumuşatmak için mescit verdi. Adam dedi ki siz yatın problem yok dedi. Allah şimdi benlik bu kadar bugün. <laughs> Değişik bir gün oldu abi. Heyecanlı bir gün oldu. Sadece biraz garipsediğim bir gün oldu. Olsun. Bunları da yaşamak lazım. Hiç kimseyi kınamıyorum. Kınadığım için de söylemedim. Ama garipsiyor insan yani neden kovuluyoruz bir şey yapmamışken. Neyse hepinizi öpüyorum. Yarın devam ederiz.
Günaydın dostlar. Burada şimdi sabah 5 saat, biz kaldığımız yer camide herkes namaz kılmaya geldiği için uyandık, biz toparlanıyoruz. Şimdi az daha otururuz biz. Saat 5.30-6 gibi çıkarız diye ümit ediyorum. Çünkü hava hala karanlık. Şimdi kapatayım ben de. İnsanlarla problem yaşamayalım. Şimdi ben yola çıktım. Kuala Lumpur'a kadar 400 kilometrelik yolculuğum var. Kar kendi olayına bakacak. Ben kendi olayıma bakacağım. Şu gideyim bakayım, şu Workaway'den birkaç kişiye yazdıydım. Bana dönmüşler. Ama o sıra çat ülkeye tamamen giriş yaptığım için internetim falan da gitti. Onları kovalayayım. Eğer onlar olursa 1-2 hafta gönüllü çalışarak seyahat etme imkanım olacak kanka. O zaman bayağı keyifli olacak. Dün akşam bayağı rahat ettik biz. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Mis gibi pırıl pırıl uyuduk. Benim zaten konfor alanımı yükseltmek için ben şişme yastık falan aldıydım kendime. Onun için güzeldi benim adıma. Şimdi gitti oraya otostop dönüyor. Burada daha az alıyorlar kanka. Tayland'da daha kolay işler. Ve sürücülerin %70'i kadın. Onun için ürküp almıyorlar olabilirler.
After Malaysia, what country you go?
Şimdi abinin biri aldı bizi.
I go Indonesia.
Titra diye bir şehir var. 130 kilometre götürecek sanırım bizi.
No, he go back to Thailand.
Bizim arkadaş, İtalyan arkadaş orada inecek.
He's going back to Thailand.
Benden sonra 200-250 kilometrede Kuala Lumpur diye Malezya'nın merkezi noktası var, şehri.
From Kuala Lumpur, yes.
Oraya gideceğim.
Kuala Lumpur.
Öyle yani, yolculuk başladı.
Yeah.
Biz erken kalktık baya.
I want to go to Borneo in Malaysia, in Malaysia in Borneo.
Muhtemelen şu an siz gece 4'lerdesiniz abi. <laughs>
Oh, Borneo, Sabah
But
Hatta gece 4'ten bile siz şu an
and Sarawak.
Sabah,
gece 2'lerde falan siz. Çünkü burada saat 6, 6.30,
Nice place.
I don't want to take a flight.
4 saat var aramızda.
Cannot.
No, I don't like to take a flight.
Öyle. Bakalım bu Malezya bize neler getirecek, neler götürecek.
So I have to go to Indonesia, maybe ferry or
Çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle biraz sokakta yaşayacağız.
Şimdi bizi bir yerde bıraktı. Bizim yolumuz çok uzun be kankacığım ya. <laughs> Bak billboardlar bile kapalı. Kadınlarla çekilmiş mankenler var. Bura anladığım kadarıyla aşırı derecede Müslüman bir ülke. İnsanları, Tayland insanı daha sıcak. Bana göre şu an ilk izlenimlerimden yola çıkarak konuşuyorum. Ama burada da yani böyle çok kötü kötü aman aman insanlarla karşılaşmadım. Kanka ülke otostop namına hiçbir şey bilmiyor. Vallahi Tayland'ı aradım. <laughs> Tayland'da bir parmak kaldırıyorsun, en fazla 2 dakika sonra çat biri duruyor alıyor. Buradaki halkın otostop namına bir şey bildiğini zannetmiyorum. Bir saattir yürüyoruz. Hatta 1,5 saattir yürüyoruz. Otostop çekiyoruz. Bir kişi aldı. O da çok ters yöne bıraktı bizi. Yani yolumuzu 10 kilometre daha uzattı. Almasaymış daha iyiymiş. Bakalım ne olacak yani. Hakikaten bunaldım. Yani otobüs bileti baktım 200 TL abi. Gereksiz bence yani. 200 TL burada benim için büyük para. Deneyeceğim, en kötü baktım hakikaten gidemiyorum gideceğim yere. Mecbur alacağız. Şimdi kanka ben internet aldım 40 ringgit'e. O da bizim paramızda 210 TL falan yapıyor. Bir aylık sınırsız internet, sınırsız konuşma var. Sağ olsun arkadaş bize de aşırı derecede yardımcı oldu. İlgilendi, yüklü ediyor. Hatta bize içecek ikram etti. Hey bro. Good.
Here good. <laughs>
Thank you. Çok yardımsever sağ olsun yani. Hiç esirgemedi. Burası da 7-Eleven yine. Kanka 7-Eleven hayat kurtarıyor ya. Vallahi hiçbir yerde yani biz hala varamadık bu arada. Biz 4 güne varırız. İnterneti çözdüm ki. Çünkü benim ailem meraklıdır. Bir de kız arkadaşım var. O da meraklıdır. Onun için sıkıntı yaşamayayım dedim.
Stop.
Şöyle.
Now.
Okay. Okay.
Okay, done.
Yes, limited.
Yes, unlimited for one month.
Tamam. Okay. Okay. <laughs> Bayağı bunal. Kankalar, Tayland videolarından Big C Market hatırlarsınız. Buranın da marketi Lotus diye kocaman büyük bir market. Buraya yerli bir abi bıraktı bizi. Dedi ki burada ucuz yemek dedi. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz dedi. Ama sanırım sadece burada yemek yok. Bayağı bizim Samsun'daki büyük bir alışveriş mağazası gibi. Buranın parasını şöyle değerlendirin. 10 ringgit, Malezya ringiti bizim Türk lirası olarak 40 TL'ye tekabül ediyor kanka. Yani fiyatları öyle baz alabilirsiniz. Bu arada ben Malezya'nın merkezi şehrine gidecektim. Şimdi Penang diye sokak sanatlarında meşhur olan, street foodları aşırı fazla olan bir yere gidiyorum. Küçük bir ada. Adalardan kurtulamadık abi. Çünkü ülke Asya ülkesi, adalar ülkesi kanka. Bir sürü küçük küçük güzel güzel adalar var. Soslu, bol sebzeli, tavuklu, yanında da iki tane pilav olan bir yemek aldım. Bu da 24 TL ediyor. Yani 6 ringgit para verdim ben buna. Bence gayet ucuz ve doyurucu diye düşünüyorum. Normalde aldıklarımı yiyecektim. Ama onları sonraya sakladım ki bugün böyle kendimi ödüllendireyim. 2 gündür adam akıllı bir şey yemiyorum. Parayı iyicene sıkacağım diye. Onun için bana afiyet olsun. Görüşürüz. Almıyorlar, almıyorlar. Aha duracak zannettim ha. Stop. Slow speed. Supra'yı gördün mü? Geçen Supra'yı. Ya, alın. Alın be, 2 gündür ilerleyemiyoruz, alın. Alın bizi, alın. Şükürler olsun biri aldı şimdi bizi.
To Thailand.
Valla nereye gidiyoruz hiç bilmiyorum. Bizim kartonlara bir şey yazıyor.
We met yesterday before the border. Oh, yes.
Ben de ona tabi kaldım. Tek bildiğim onunla beraber Penang ortak noktamız. O götürüyor bizi valla. Ben de ayak uyduruyorum yaşama.
Normalde karayoluyla da gidebiliyorsunuz Penang adasına ama feribotla da gidebiliyorsunuz. Bir 20 kilometre oynuyor. Buraya bizi getiren kişi dedi ki 1 ringgit yani 4 TL'ye buradan dedi adaya geçebilirsiniz. Boş yere bu yolu çekmeyin dedi. Dediği gibi ise 1-2 ringgit hatta 3 ringgit'e kadar yolu var, benim kabulümdür. Böyle bir feribot deneyimi sağlayacağız. Bakın burası. Etrafında da çok güzel böyle yemek yemelik yerler var. Hi bro. Hi bro. Thank you. Müslümanlar yapıyor. Gayet temizler kanka. Müslüman olduğu için demiyorum. Gerçekten gözlemlediğim şeyler bunlar. Yemekler gayet temiz, lezzetli. Rica ettiğinizde kimse sizi geri çevirmiyor. Hani biraz yemekleri fazla koyun diye. Hey bro. Yeah. Ferry go. Ferry boat. Penang. Yeah. Thank you. Ferry gişe, Penang Ferry. Penang Ferry boat. Ferry boat.
Go there.
Yeah.
Ah, yeah.
Yep.
Where is the entrance?
Go.
At the top.
Okay.
And where is the entrance?
Yep.
Go there and
Okay, thank you. Thank you bro. Buradan gidiyormuşuz. Lan bu adamda İngilizce var. Biz yarım yamalak İngilizceyle iş bitirmeye çalışıyoruz. Kanka dil bilmek okey mesele ama girişimci olmak apayrı bir olay. Yani sen de dil olur ama böyle kös kös durursan abi kimsenin kimseye burada bir faydası yok. Ama sen atılırsan, sen girişimci olursan dil bilmesen bile bir şekilde yolun izini rahat rahat buluyorsun. Haydi adada görüşürüz. Bu arada yarın buranın tatil günü müymüş? Festival günü müymüş? Bir şeymiş kanka. Evet. Kanka alışveriş mağazası gibi. İstasyon ilk girişte devlet dairesi gibi. Vallahi çözemedim. Siz görevlere gelince Penang Ferry dediğinizde sizi herkes yönlendiriyor kanka.
Satu ticket.
Hello. One Penang chicken.
Yes, I know. 1 ringgit 20 cent.
Oh, one Penang.
1 ringgit 20 cent.
Oh, okay. Yeah.
20 cent.
So.
Kankalar 1.2 ringgit, o da 4,5 TL falan yapıyor. Allah gelirseniz hiç uğraşmayın. Direkt alın, devam edin. Manzara da güzel. Bu saatten sonra herkes ayağına denk alacak. Lüks geziyorum. <laughs> Bir ringite 4 TL'ye nasıl lüks bir yatta tatil yapılır.
Slow, slow. You can put your bag. Yeah. Yeah. Oh, your friend. Okay. Yeah. Yeah, thanks.
Evet dostlar, biz geldik şimdi Penang adasına. Kanka bu videoda bu kadarlık olsun. Border'dan buraya kadar Malezya'da ilk günümü anlatmış olayım size. Ben böyle tane tane gitmeyi seviyorum. Ne anlatırken ben karıştırayım, ne siz dinlerken siz karıştırın. Aradığınız her şeyi benim kanalımda bulabilin diye. Kendinize iyi bakın. Bana abone olup destek olmayı ihmal etmeyin. Bunlar benim için gerçekten önemli. İlerleme kaydetmem için sizin desteklere ihtiyacım var. Görüşürüz.